Ağaçlar için canlı tasnif saksısı. İlkokuldan üniversiteye kadar bütün eğitim kurumlarında öğretmenleri öğrencileriyle birlikte bu sınıflandırma saksısını her ağaç için edinebilir, saksıya ağaç fideleyebilirler. Bütün bir yıl içinde ağacın her hali izlenebilir böylece. Su ihtiyaç göstergesi için bir havuzu var. Suluyoruz. Evet, biraz da havuzuna koyuyoruz. Gerek toprağın çekmesiyle gerek buharlaşmayla buradaki su miktarının azaldığı gözlenildiğinde tekrar su konacağı ya da suya ihtiyacı olmadığı anlaşılmış olacak.